Aa, bugün kuaföre gitmem gerekiyordu. Maniküre geç kaldım.
Randevulara bakayım. Kim geliyor acaba? Özlem Hanım geliyor. Hemen çağırayım, gelmiş olmalı. Özlem Hanım! Özlem Hanım! Birinci randevunuz.
Merhabalar. Ay şey, ben birazcık geciktim, uyuyakalmışım, kusura bakmayın.
Sorun değil. Ben de daha yeni geldim.
Heh, ne yapmam gerekiyor acaba?
Ellerinizi uzatın. Ne şikayetiniz var?
Ellerim çok sertleşti. Hiç pufidik pufidik değil. Lütfen biraz masaj yapar mısınız?
Hemen yapacağım ama ilk önce fıs fıs lazım. Evet, şimdi de asıl şikayetinize geldik. İlk önce bir su lazım. Şurada suyum vardı. Tırnak bakım yağıyla yağlıyoruz ellerinize.
Çok güzel oldu. Harikasınız.
Sıra geldi oje seçimine. Hangi oje istersiniz hanımefendi?
Oy, hepsi çok güzel ama şu mora bayıldım.
Wow, çok güzel bir seçim. Tabii açabilirsem. Galiba yapışmış. Açıyorum, az kaldı. İşte açtım. İlk önce bir...
Bu kadar yeter zaten, manikür yapacağız sonra.
Hey, bu ne kadar değişik bir manikürcü böyle. Ama çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hemen gidip partide arkadaşlarıma bu ojeleri göstermeliyim.
Ellerimizi böyle yapalım.
Siz galiba çok başarılı bir manikürcüsünüz.
Durun. Ojelerinizin hani o tırnaklarınızın arkasındaki bakımı yapalım. Bakımı.
Ne bakımı?
Buradaki şeyleri almalıyız. Ama ilk önce ayarlayalım. Evet, bu iki parmak almalıyız. Şuradaki görüyorsunuz saçımız gibi saçımızdaki teller oradaki alacağım. İşte oldu. Bir de buna bir bakalım. İşte artık gidebilirsiniz. Şurada ellerinizi yıkayabilirsiniz. Bay bay.
Çok teşekkürler. Görüşürüz. Ojelerim bir harika.